Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ümmet coğrafyasının her bir köşesini muhabbetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programı başlıyor. Bugün işgalin, katliamın ve her türlü zorbalığın hala taze olarak yaşandığı, katliamların belki şu an devam etmediği gibi gözükse bile acılarının sıcak olduğu Bosna Hersek'i, Srebrenitsa katliamını konuşacağız. Orada insanların çektiği zulümler, sıkıntılar hala tazeliğini koruyor. Sene-i devriyesi olması hasebiyle çok değerli konuğum, kendisi de bir Balkan coğrafyasından ailesinin gelmesiyle oralarla alakası olması hasebiyle değerli tarihçi hocamız Ebubekir Bakılan kardeşimizle beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun hocam. Devam ediyoruz hizmetlere. Siz de iyisiniz.
Maşallah. Allah muvaffak etsin. Hocam malum Bosna Hersek'i konuşacağız. Ee, yıllar geçmesine rağmen, yani yirmi yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen hala Srebrenitsa katliamının acıları yaşanıyor. E, acılar taze. O günlere şahitlik yapan insanlar e, bu durumu hala sıcak tutarak e, o Temmuz ayı e, olması hasebiyle Srebrenitsa'da yine toplantılar düzenleniyor. Hala cenaze namazları kılınıyor. Hala e, şehit edilen sekiz bin üç yüz yetmiş iki şehidimiz var hocam. E, onların hala kemik parçaları bulunarak e, belki bir iki parça bulunup onların defni yapılıyor. Böyle bir zamanda e, yaşıyoruz hocam. E, şöyle kısaca Bosna Hersek'in tarihi sürecini sizden bir alabilir miyiz hocam?
Tabii ki. Öncelikle sizin de ifade ettiğiniz gibi hakikaten çok zor ve sıkıntılı bir süreç. Daha henüz bayramı atlatmış bulunmaktayız. Bayramda ailenin bir araya gelmesi, ailecek bir arada olabilmenin o hazzı dediğiniz gibi yirmi yıldır o ailelerde yaşanmıyor. Bu hissiyatla olaya bakıldığı zaman tabii çok daha acı verici bir tablo söz konusu. Dönemin şahitlerine bakıldığı zaman çocuğunun bir kemiğini dahi bulması, sizin de ifade ettiğiniz gibi, onun üzüntüsü ayrı, mezar yerinin belli olması, başında bir Fatiha okuyabilme noktasında o sevincin ayrı yaşandığı bir coğrafya ve Avrupa'nın ortasında bu kadar yakın tarihte gerçekleşmiş olması çok ciddi bir dramı da aslında perde arkasında barındırmış oluyor.
Evet.
Tarihine baktığımız zaman hakikaten çok önemli bir e, coğrafya, çok önemli bir merkez.
E, öncelikle Roma döneminden itibaren e, birçok farklı e, medeniyetin bir araya geldiği, birçok farklı topluluğun, farklı etnik kökenin bir arada yaşadığı bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bosna Hersek bu açıdan hakikaten çok önemli. Tabii Balkanlar bu açıdan çok önemli. Ee, özellikle Roma döneminin, yani Roma'nın Hristiyanlığı kabulüyle e, orada da ciddi bir misyonerlik faaliyeti söz konusu olmuş. Tabii bir takım kimseler e, Katolik e, olarak devam etmekte. Bir takım kimseler Ortodoksluğu benimsemekte. Bu arada Bosna Hersek biraz ihmal edilmiş. Dolayısıyla bu noktada Bosna kendi kilisesini e, ihdas etmiş ve Boşnak Kilisesi olarak e, böyle bir anlayışla devam etmişler. Ta ki e, bin dört yüz altmış üç yılında Sultan Fatih Han Hazretlerinin merhum orayı fethine kadar. Fatih Sultan Hazretleri Bosna'ya geldiği zaman e, İslam'ın seferlerindeki işte o fetih e, ruhu dediğimiz e, bir e, yere girmenin, bir yeri elde etmenin fetih ismiyle müsemma olmasının vesilesi olan o müsamahayı.
Yani bir işgal değil de fethetmek, orayı açmak.
Tabii. Tabii dediğiniz gibi yani o gönülleri e, fethetmenin en güzel örneği Bosna'da yaşanıyor.
Evet.
yüz otuz binden fazla Boşnak e, bir anda Sultan Fatih'in huzurunda kelime-i şehadet getirmekle beraber e, İslam'a giriyorlar. Bu tabii o dönem Avrupa'sının çok ciddi e, şeyine sebebiyet veriyor.
Rahatsız oluyorlar.
Rahatsız oluyorlar. E,
Peki hocam, Bosnalıların e, İslam'la şereflenmesi tabii Allah'ımızın bir ikramı ama sebebi nedir? Fatih Sultan Mehmet Han'ın nesinden etkilendiler?
özellikle burada bir Bosna fermanı söz konusudur. Fatih Sultan e, Hazretlerinin oraya vermiş olduğu bir emanname. Ee, öyle ki dilediğiniz kadar rahat bir şekilde ibadetlerinizi yapabilirsiniz. Evet, burayı fethettik. Eğer bir zarar verdiysek dükkanlarınızı biz devlet olarak tamir edeceğiz. Ailelerinize rahat bir şekilde dönebilirsiniz. Kati suretle erkeklerinize, hanımlarınıza hiçbir zarar verilmeyecek. Burada aynı benim İstanbul'daki vatandaşım, Konya'daki vatandaşım, Doğu'da Van'daki vatandaşım neyse tabiri caizse burada hep beraber aynı şekilde bir vatandaşlık statüsünde siz de yaşayacaksınız. İbadetlerinizi rahat yapacaksınız. Kiliselerinizde rahat, huzurlu bir şekilde ibadetinizi yapacaksınız. Fermanından sonra fevc fevc değil de tabiri caizse külliyen hep beraber toplandılar. Bir tepe üzerine Fatih Sultan atının üzerindeydi ve hep birazdan şehadet getirdiler.
Bir de hocam Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri onlara kendi dilleriyle konuştuğu rivayet edilir.
Evet.
Var mı böyle bir şey?
Evet, bu kaynaklarımızda geçiyor. Sultan Fatih Hazretleri Boşnakça hitap ediyor.
Evet.
Yani kalkıyor onlara, fethetmişsiniz, muzaffer bir komutansınız, zorla girmişsiniz, her şeyi yapma hakkına sahipsiniz literatürde tabiri caizse, ama Osmanlılar hiçbir zaman öyle bir e, ahlaka bürünmemişler. Dolayısıyla Sultan Fatih atın üzerine çıkıp Boşnakça hitap ediyor. Yani siz bendensiniz, ben sizdenim. Bu konuda aramızda hiçbir fark yok. Bunu ifade edebiliyor. Boşnaklar da bu samimiyeti tabii hissederek hep birazdan dediğimiz gibi e, İslam ile müşerref oluyorlar. İşte ondan sonra o bölgenin e, hışmına maruz kalıyorlar.
Elhamdülillah. Bu sefer tabii diğer unsurlar, yani Hırvat dediğimiz, Sırp dediğimiz diğer unsurlar bundan tabii rahatsız oluyorlar.
Tabii ki aşırı derecede. Çünkü Osmanlıların zaten Balkan e, politikasında, stratejisinde e, bir Balkan devleti olma yolunda ilerlemesi noktasında e, sürekli Sırplarla yapılan savaşlar, e, zaten Murad-ı Hüdavendigar Hazretlerinin e, Sırplar tarafından şehit edilmesi, dolayısıyla bir bölgede zaten e, çatışma durumu söz konusu.
Evet.
E bir de kendilerinden büyük bir topluluğun Avrupa'nın ortasında kendilerinin tam e, merkezinde bir topluluğun İslam'la müşerref olması ve orada Fatih Sultan'ın ciddi e, imar faaliyetleri çok ciddi bir rahatsızlığa sebebiyet veriyor ve tarih boyunca e, bütün taarruzlarını Müslümanlara karşı bölgede yapıyorlar, yapabildikleri kadar. Güç yetmedikleri noktada kinlerini taze tutmaya çalışıyorlar. Zaten bu noktada da e, yine bu e, bahsi geçen Srebrenitsa olaylarında da e, kavlen de komutanların ifade ettiği vesaire o kini gözler önünde görebilmek mümkün.
Evet.
E, işte bu noktada da e, coğrafyanın ehemmiyeti hakikaten önemli.
Hocam aslında hepsi Slav ırkı, yani Hırvat dediğimiz, Sırp dediğimiz ve Boşnak dediğimiz insanlar sanki mezhepsel olarak tercihleri onları isimlendirilmesinde e, onu etkisi baz altına almış. Doğru mudur?
Evet, yani aslında temelde yine aynı e, yere bağlanıyor fakat e, alt başlıklarda ayrıldıkça kendilerini daha bir e, özel görüyorlar. Bu zaten Birinci Dünya Savaşı sonrasında özellikle, e, hatta daha öncesinde de vardı bir dönem ama Birinci Dünya Savaşı'nda ulus devletleri meselesi işte söz konusu. Yani herkes kendi ırkına sahip çıkma noktasında işte bu olacak başkası olmayacak gibi. E, bunlar tabii daha bir tetikliyor şiddeti. E, fakat bölgede Fatih Sultan Mehmet'in e, fetih e, politikası, daha sonra Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri'nin yine Belgrad'ın fethi bölgede ciddi bir İslamlaşmayı beraberinde getiriyor. Yüzyıllar boyunca bölgede bir refah söz konusu oluyor. E, fakat daha sonrasında e, bin sekiz yüz yetmiş sekizde Avusturya Macaristan e, bölgeyi işgal ediyor ve dolayısıyla artık kendileri hüküm sürmeye başlıyor. Ta ki Birinci Dünya Savaşı'nın ilk tetiği e, fişeklendiğinde e, biliyorsunuz bir e, Avusturya Macaristan Veliaht Prensi bir Sırp tarafından vuruluyor ve Birinci Dünya Savaşı'na, evet Bosna'da, e, orada ilk defa işte bu olay e, tetiklenmesi vesilesiyle Birinci Dünya Savaşı çıkıyor.
Bosna'da oluyor bu olay hocam. Evet. Onun yerini görmek nasip oldu. Evet.
E, olaylar birbirini takip ettikten sonra Birinci Dünya Savaşı sonrasında bölgede Bosna Hersek, e, yani eski Yugoslavya dediğimiz o coğrafyada, Bosna Hersek'i de içine alan o bölgede e, bir e, Sırp Hırvat Krallığı kuruluyor. Bu krallığın başına da e, dediğimiz gibi o dönemlerde birinci Peter isminde bir zat krallık ediyor. E, bir meclisle yönetiliyor ve her ırkın orada söz sahibi olması sağlanıyor.
Evet.
Tabii çok kısa bir süre sürüyor. Çünkü bir e, Hristiyanın e, veya öyle genellemesek de bir kafirin adaleti ne kadar olabilir? Dolayısıyla her ne kadar işte ibadetler özgür, hepiniz burada temsil hakkına sahipsiniz denseniz de, dense de e, ciddi bağlamda sıkıntılar söz konusu olabiliyor. Özellikle ibadet edenlere yönelik. E, bu noktada daha sonra Kral Alexander, yani bu pederin e, oğlu, e, bu hükümete geçtiği zaman sekiz yıllık bir saltanatı söz konusu. İlk defa devletin ismini Yugoslavya olarak değiştiriyor. E, yani Yugoslavya Güney Slavları diyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi işte hepimiz Slavız zaten, orada toplamaya çalışıyor bu sefer.
Evet.
E, bunu yaptıktan sonra İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor o sıralarda.
Dolayısıyla daha sonra onun da oğlu ikinci Peter tahta geçiyor e, ve kendisi İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsızlık e, şeyini benimsedikten sonra, yani tarafsız kalmayı tercih ettikten sonra Almanlar tarafından saldırıya, saldırıya uğruyor ve kendisi maiyetiyle beraber İngiltere'ye sığınıyor. Londra'da bir e, işgal hükümeti gibi bir hükümet e, söz konusu ediyor ve buradan kendi ülkesini yönetmeye çalışıyor. E tabi ülkede bir iç karışıklık söz konusu. E, Almanların saldırısı, daha sonra e, yine İkinci Dünya Savaşı neticesinde şeyin çökmesi vesilesiyle, e, Rusya'daki o iktidarın çökmesi vesilesiyle e, bu bölge, yani Yugoslavya dediğimiz o bölge tamamen başsız kalıyor ve e, farklı farklı ırkların, farklı orduların birbirleriyle çatışma süreci söz konusu oluyor.
Evet.
Tam da o sırada e, asıl ismi Josip Broz olan Tito e, yönetimde biraz daha söz sahibi oluyor ve Londra'daki hükümetin temsilcisi olarak orada bulunuyor. E, eski Yugoslavya ordusuyla beraber diğerleriyle savaşmak suretiyle Yugoslavya'yı tekrar topluyor. Fakat bu sefer krallığı tamamen ilga edip e, yeni bir devlet ortaya koyuyor.
Evet.
İşte bu vesileyle ilk defa Yugoslavya e, Cumhuriyeti'ni, Yugoslavya Milletler Topluluğu'nu bir araya getirmiş ve uzun bir müddet böylelikle bütün Slavları bir arada tutmayı hedeflemiştir. Çok ayrı e, zulümlere de sahne olmuştur. İbadet özgürlüğü yoktur döneminde. İlginç bir şahsiyettir yani dönemi itibariyle. E, bir taraftan babası e, Sırp'tır, e, babası Hırvat'tır, annesi e, Slovenyalı'dır. E, böyle bir farklı bir e, şahsiyettir kendisi. Dolayısıyla dönemi itibariyle yine bir birliktelik söz konusu oluyor ama e, haliyle yine e, Rusya'nın da içinde bulunmuş olduğu o buhran gibi, e, her komünizm sistemde olduğu gibi burada da ekonomik zorluklar söz konusu oluyor. Ve dolayısıyla ülkenin bir takımı sanayileşmiş, bir takımı e, işi sırtlanmış, diğer takımı hiçbir şey yapmamak suretiyle devleti ciddi bir ekonomik buhrana sürüklüyorlar.
Evet.
E, sonrasında enflasyon e, yüzde yetmiş sekizlere kadar gidiyor. E, dolayısıyla böyle bir durumda e, ekonominin asıl yükünü yüklenmiş olan iki devlet, Hırvatistan ve Slovenya bağımsızlıklarını ilan ediyorlar bin dokuz yüz doksan ikide, doksan birde. E, bunların bağımsızlığını ilan etmesiyle beraber bölgede kendisine hakim güç kabul eden ve e, tarihten bu yana e, asıl buranın sahibi biziz şeklinde kendilerini e, adlandıran ve bu şekilde addeden e, Sırplar derhal e, Slovenya'ya ve Hırvatistan'a savaş ilan ediyorlar.
Bir de hocam şunu e, özellikle izleyicilerimize hatırlatmak gerekiyor. O dönemde Yugoslavya ordusundaki komutanların büyük bir bölümü Sırplardan oluşuyor.
Evet.
E, sanki bir darbe yaparcasına bütün savaş aletlerine, tanklara, toplara sahip olan, yetki generaller olarak Sırplarda bulunan e, insanlar bir anda kendilerini ordunun başında hakim durumda bulduklarından dolayı katliamı e, senaryosunu orada yazmaya başlamışlar herhalde.
Evet, işte bu noktada tam e, dediğimiz gibi Bosna Hersek'in Ali İzzetbegoviç e, önderliğinde e, bir bağımsızlık hareketine doğru ilerlemesi söz konusu oluyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında e, her ne kadar e, şey e, Başbakan Sırp, onun haricinde e, Meclis Başkanı Hırvat olsa da Ali İzzetbegoviç e, bu noktada bütün halkı bir e, referandum vesilesiyle e, oylamaya tabi tutuyor ve bu vesileyle de bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Tabii diğer devletlerin bağımsızlığını ilan etmesi her ne kadar bütün kamuoyunda normal karşılansa da, diğer devletlerin desteğini alsa da sadece kalem üzerinde, görüntüde Bosna Hersek bir takım devletler tarafından tanınması yanı sıra özellikle Sırplar bu noktada kati suretle bu bölgede bir Müslüman devletin olmasını istemeyiz şeklinde ifadede bulunuyorlar.
Evet.
Bu noktada bir takım taarruzlar söz konusu oluyor ilk etapta.
Evet.
Fakat bakıyorlar ki kendi devletleriyle bunu yapamayacaklar. Bölgede bir otonom devlet inşa ediyorlar. Ee, Sırp Cumhuriyeti isminde bir e, lalettayn bir devlet kuruyorlar bölgeye. Ve Bosna e, Hersek e, devletinin sınırları içerisinde. İlk etapta yapılan saldırılar neticesinde Bosna Hersek'in yüzde ellisini işgal edecek seviyede e, ilerliyorlar. Tabi derhal Birleşmiş Milletler e, iki tarafı da e, sükunete, teskine davet etse de sizin de ifade ettiğiniz gibi asıl silahlı güç onlarda olduğu için Boşnaklar henüz silahlanma teşkilatını, ordu kuvvetini toplayamadan böyle bir savaşın içerisinde kendilerini bulmuş oluyorlar.
Hocam Birleşmiş Milletler temsilcisi Karremans var.
Evet.
E, güya oradaki savaşı, işgali durdurmak için orada bulunuyor ama görüyorsunuz işte Sırp e, Mladic, malum e, Bosna kasabı e, lakaplı. E, onun bile elindeki askerleri rehin alıyor. Ve sanki orada e, emir eriymiş gibi o e, görüntüler var hocam. İzleyenlerimiz de e, başvur, başvurabilirler. İşte bir öğretmen Nesip var. E, Boşnakların temsilcisi olarak orada e, B M e, temsilcisini de görüyoruz. Sanki bir e, Sırp komutanın asker eri gibi hareketleri var.
Evet.
Yani B M oraya e, bir müdahale etmeye gitmemiş de Sırplar ne diyor onu yapalım e, casına gitmiş gibi bir hal var.
Zaten e, hocam bu noktada e, Bosna Hersek biraz kendini savunmaya başladığı anda asıl müdahale söz konusu oluyor.
Evet.
Çünkü Birleşmiş Milletler biraz Bosna e, Hırvatlardan yardım alıp biraz böyle bir e, topraklarını kurtarmaya başladıkları esnada hemen Birleşmiş Milletler e, el atıyor ve diyor ki e, bir bölge belirleyeceğiz. Bu noktada e, orası tarafsız bölge olacak, güvenli bölge olacak.
Evet.
Halkınız oraya girerse Birleşmiş Milletler'in e, güvencesi altında canları muhafaza edilecek.
Güvencesi altında.
E, hatta bu yine görüntüleri var. Eğer izleyenler olursa e, Ratko Mladic e, megafonla insanlara bunun açıklamasını yapıyor. Diyor ki hepinizin canı Birleşmiş Milletler güvencesinde.
Hiç korkmayın, gelin.
E, insanlar, insanlar alkışlıyor, hatta bir seviniyorlar vesaire.
Evet.
Fakat ondan sonra görgü tanıkları ve kamera kayıtları bize gösteriyor ki e, ciddi bir katliam söz konusu oldu. Aslında iki defa Srebrenitsa'ya iki defa e, taarruz söz konusu.
Bunlardan bir tanesi on altı Nisan tarihinde oluyor. E, fakat orada yine çok kıymetli e, yine bir Boşnak e, komutan Nasuroviç isminde bir zatın ciddi bir e, mukavemetiyle karşılaşıyorlar ve geri püskürtülüyorlar. Böyle olunca yine her zamanki gibi alışık olduğumuz üzere Birleşmiş Milletler olaya el koyuyor ve diyor ki iki tarafta silahlarını bırakacak. Boşnaklardan bütün silahlar toplanıyor ama ne hikmetse Sırplardan e, hiç böyle bir talep söz konusu olmuyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Thomas ismindeki o zatın e, Birleşmiş Milletler'in orada temsilci komutanı olmasına rağmen e, sanki bir emir eriymiş gibi işte Ratko Mladiç'ten fırça yemesi, onun haricinde o masada oturması, e, işte orada e, o öğretmen olan kardeşimize de e, ısrarla ve tehditvari bir ifadeyle e, bunları sen üstleneceksin, e, mecbursunuz, silahlarınızı bırakacaksınız.
Mecbursun der gibi.
Diyor ki ben böyle bir temsil yetkisine sahip değilim. Yani ben böyle zor durumda bırakamam.
Evet. Kazara temsilci oldum der gibi.
Kazara temsilci oldum. Çok acı bir tablodur hakikaten.
Evet.
E, dünyanın gözleri önünde, kamera kayıtlarının olduğu bu noktada dediğimiz gibi böylesine bir zulmün işlenmesi e, ve ona rağmen e, işgal on bir Temmuz'da söz konusu oluyor. E,
O on bir Temmuz tarihinin de bir önemi var ki e, Mladiç orada o zalim ona vurgu yaparak bugün Sırpların bayram günüdür. O on bir Temmuz'un nesi var hocam?
evet.
Ne, neden on bir Temmuz?
E, Sırpların bu noktada milliyet e, ifadesiyle yani kendi vatanlarını kurtarma noktasında çok önemli bir günü ve bir bayram olarak ilan ettikleri milli bayramlarından bir tanesi. Dolayısıyla onun hemen akabinde böyle bir taarruzu gerçekleştirmesi
Yani Osmanlı'dan ayrıldıkları tarih diyebilir miyiz?
tabii ki yani bağımsızlık tarihleri dediğiniz gibi.
Evet.
Dolayısıyla özellikle buna denk getirmeleri ve Sırp halkına armağan ediyorum demesi e, çok ilginçtir hakikaten.
Evet.
E, dediğiniz gibi
Orayı da okuyayım hocam. Şu an on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beş Türklere karşı olan isyan anısına Müslümanlardan intikam almanın vakti geldi diyor. Ee, Srebrenitsa katliamını başlatırken.
yani insanlık tarihine kara bir leke olarak e, geçebilecek bu işte ifadeler çok ilginçtir hakikaten.
Evet.
Halbuki İslam tarihine baktığımızda o muzaffer komutanların girdikleri her şehirde canların, malların e, emannamesinin sorumlusu biziz. Bugün Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a geldiğinde e, Ayasofya'nın sütunlarından birine zarar veren e, bir askere bu ümmet malıdır, e, vakıf malıdır.
Ya işte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin söylemiyle evet.
Dolayısıyla böyle e, zarar vermekten seni men ediyorum diye kendi askerini seferden men etmesi. Onun haricinde Kanuni Sultan Süleyman'ın ordusuyla beraber sefere gittiğinde askerlerin tarladan geçtiğinde bir tane dahi elma koparmamış olması veya bir meyve koparmamış olması. Ee, yani bunun gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke-i Mükerreme'ye girdiğinde hayvanların başına nöbetçi dikmesi, o kargaşada zarar görmesinler diye böyle bir İslam anlayışından e, girdiklerinde e, böyle bir e, kanlı dediğimiz gibi e, vahşete sahne olabilecek, konu olabilecek bir e, durumu görebilmek hakikaten insanlık tarihinin en büyük yüz karasıdır yani.
Sadece burada değil, İspanya'ya girdiklerinde aynı şekilde.
Evet.
Yani girdiklerinde insanları iki şeyde muhayyer bıraktılar. Hristiyanlık tarihi full böyledir yani. İslam dışında bütün dediğimiz gibi yapılar hep böyledir.
Evet.
Girdiklerinde iki şeyde muhayyer bırakıyorlar. Diyorlar ki ya vaftiz olacaksınız ya kılıç. Başka bir şey yok. Kudüs işgal edildi aynı şekilde ya vaftiz olacaksınız ya kılıç. İslam dışında o güzelliği hiçbir yerde göremiyoruz. Ama böyle bir vahşetin de yaşanması hakikaten insanların yüz karası, başka bir şey değil yani.
Hocam aslında Rabbimiz ayeti kerimesinde Estaizu billah ve len tarza ankel yehudu ve len nasara hatta tettebi'a milletehum. O Yahudi ve Hristiyanlar siz onların dinine girmedikçe asla sizden razı olmayacaklar. Rabbimiz bunu Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Ancak e, özellikle o işgal döneminin hemen öncesinde Boşnak kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz Sırplarla, Hırvatlarla o kadar iç içe yaşamaya başlamış ki artık neredeyse e, akrabalar haline gelmişler. Kız alıp vermeler başlamış. E, hatta o günün şahitleri der ki e, Sırp birinin evinde buzdolabını açtığınızda ne varsa Boşnak birinin evinde de açtığınızda artık aynı şeyleri görmeye başlar hale geldik. Bu kadar bir benzerlik var. Bu kadar bir artık birbirine yakınlaşma olmasına rağmen savaş demeyeyim aslında işgal, katliam, soykırım başladığı andan itibaren komşusunu, alt katta oturan komşusunu tanıyamaz hale geldi Müslümanlar. Bu Sırp komşum bunu bana nasıl yapabildi? Yani o öldürmeler, tecavüzler, tanıyamıyorum diyor. Ve dikkat edin, gelin bir şey yapmayacağız deyince hepsi koşarak gidiyor. Aa, Sırplar bizi e, affetti, hiçbir şey yapmayacak zannıyla gidiyorlar ve hepsini özellikle çocuklarını kadınların önünde öldürüyorlar. Babalara çocuklarını çağırtılıyorlar. Ormana kaçan çocukları gelin Sırplar size bir şey yapmayacak. Yine inanıyoruz, yine kanıyoruz. Rabbimiz ayette onlar sizden razı olmayacak demesine rağmen, onlara benzemeyin, ateş size dokunur demesine rağmen e, hala günümüzde yani bakıyorsunuz karşıdan gelen bir insan bugün e, baktığınız zaman Sırp mı geliyor, Hırvat mı geliyor, Boşnak mı geliyor ayırt edemez hale geliyoruz. Yaşantı bazında, dünya görüşü bazında. E, hocam e, Rabbimize olan güvenimizi yeniden bir sorgulamamız lazım. E, ayetlerde Rabbimiz bahsediyor.
Hakikaten öyle.
Bugün Müslümanların güçlü olup dünyanın hakimiyeti konusunda gevşek davranmalarının hem bizlere hem Hristiyanlara da zararı var. Onlar da dinlerini çok rahat yaşayamıyorlar. Ama onlar başa geldiği zaman herkese zulmediyorlar. Bunu dediğiniz gibi tarihte her an gösterdiler, sıcaktılar. Buna rağmen yine gençlerimizde Bu Avrupa ülkelerine karşı bir özenti var. Yaptıkları ortada. sekiz bin üç yüz yetmiş iki kişiyi katletmişler.
Ve hani e, yani bunlar bir de eğer e, rivayet tevatür derecesinde olsa bir şey denmeyecek. Hani olur ya, tarihten bir takım şeyler anlatırsınız. İspanya'nın işgalini anlatıyorsunuz mesela. E, öyle şeyler söz konusu olmuş.
Evet.
Değiniyorsunuz. Dinliyor ama tehayyül edemiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi diyor insan. Yani hafıza bunu kaldırmıyor. Ama burada e, her şey gözler önünde oldu. Yani kameralar karşısında oldu.
Evet.
Ya öyle ki görgü tanıkları anlatıyor. Kameralar söz konusu. Diyor ki kendi kardeşlerimizi öldürüyorlardı. Cesetlerini bize taşıtıyorlardı ve diyorlardı ki siz bunu hak ettiniz.
Evet.
Siz Müslüman olduğunuzda bunu hak ettiniz. Başka hiçbir suçu yok. Kadın diyor ki e, eşim, dostum yani komşum yirmi yedi farklı kişi yani e, ırzıma geçiyor.
İnna lillahi.
Bunlar benim komşumdu. Yani baktığın zaman şimdi e, hala bunlar veya torunları selam verebiliyor bir de bize. Hiçbir şey olmamış gibi. Çok ilginç bir durum.
Ya, ya.
E, kadın anlatıyor, ailemden kimse kalmadı yani. Hiç kimse kalmamış. Hepsini katletmişler, hepsini öldürmüşler. E, ve öyle ki diyor biz bunlara e, asker uğurlaması yaptıklarında selam götürürdük, hediye götürürdük. E, muhatap olurduk, selam alır verirdik, dediğiniz gibi kız alıp vermeye kadar giderdi. Hatta diyorlar ya yani öyle bir kavil söz konusu oldu ki e, Boşnak erkeği veya işte Sırp erkeği ne farkı var ki? Yani ikisi de erkek işte derlerdi diyor yani.
Ya. İnna lillah.
Ama ondan sonra o vahşet içlerinden çıkan söz konusu oldu. Bir hanımefendi işte o ayet-i kerimede olduğu gibi sizden olmadıkça olmuyor.
Kafiri o zaman tanıdı.
Onların zihniyeti o.
Evet.
Ee, bir hanımefendi öyle buyuruyor. Yaşlı bir kadın şimdi. O sıkıntıları çekmiş, e, o zor zamanlardan geçmiş. Diyor ki yani öyle bir hale geldik ki e, artık e, hiçbir komşumuz bize demedi ki ya çocuklarınızı kaçırın buradan. Yani böyle bir e, katliam olacak. Hepsinin gözleri önünde biz katledildik. beş yaşından büyük çocukları ayırdılar. Yani Srebrenitsa'da oraya girdiklerinde o otuz tane işte Macar askeri e, esir alınmış. Daha sonra bir tiyatro vesilesiyle onlar teslim ediliyorlar. Birleşmiş Milletler temsilcisi hediyesini alıyor. Eline şampanyasını alıyor.
Evet.
Kutlama yapmak suretiyle ertesi gün konvoylarına binip gidiyorlar. yirmi beş bin kişi Sırpların oradaki avucuna bırakıldı tabiri caizse. Öyle bir e, zulüm ki e, akü fabrikasına topladılar hepimizi diyor. Yani sırt sırta geldik tabiri caizse. Sadece e, yani aylarca sürüyor bu eziyet. E, bu işgal dönemi ve bu Srebrenitsa'daki katliam aylarca sürüyor.
Evet.
Diyor ki öyle ki sadece bir sene içerisinde e, on beş kişi açlıktan öldü. Yani ne yemek veriyorlar ne su veriyorlar, hiçbir şey yok.
Ya.
Onun haricinde e, elli kişi vebadan öldü. E, hastalık söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu kadar zor durumdayken bir tane komşumuz, eski komşumuz vesaire demedi ki çocuklarınıza böyle olacak. Bizi meydanlara topladılar. Dediler ki beş yaşından büyükler ayrılsınlar. beş yaşından büyük, yani bir çocuk baktığınız zaman katledilecek.
Videoları var, görüntüleri var. Adam evin kapısını açıyor. Küçücük çocuk on on iki yaşlarında defalarca sırtından ateş ediyorlar.
Evet.
Yani hani bırakalım herhangi bir ideoloji, herhangi bir düşünceyi vesaire, her tarafı insanlık değil, hakikaten insanlık değil.
Bu nasıl bir vahşet? Bu nasıl bir azgınlık? Evet. Evet.
Ve dünyanın gözleri önünde söz konusu oluyor. Ee, bu noktada sizin de ifade ettiğiniz gibi işte yapılması gereken bir takım e, duyguları hakikaten en üst düzeyde tutmak. Ali İzzetbegoviç'in e, ahir kelamda öyle bir sözü var. Çok e, hakikaten tatlıdır. Ne olursa olsun e, soykırımı unutmayın diyor. Yani bunu unutmayın. Başınıza gelen bu hadise unutulmamalı.
Evet.
Çünkü biz balık hafızası e, söz konusu olduğu andan itibaren kimliğimizi bir kenara bırakmaya meyilli bir toplumuz maalesef.
Evet. Hocam Bosna Hersek ziyaretimde dikkatimi celbeden bir e, olay şu. E, Bosna'da savaş aslında bir nevi hala devam ediyor. E, Boşnaklar evlerine ateş açılan o delikleri hala sıvamamışlar. İkinci olarak hocam, e, Bosna Hersek'te, Saraybosna'da çocuk parkı göremezsiniz. Hepsi şehitlik olmuş. Gömecek yerleri e, bütün çocuk parklarını iptal edip oraları şehitliklere çevirmişler. E, dediğiniz gibi bu katliamın, bu soykırımın unutulmaması lazım. Dediğin, insan unutuyor. Bir zaman sonra diyor ki ya ne olacak bak şimdi onlar dedeleriydi zannediyor ki Boşnakların da düştüğü hata aynısı oydu. Ama yine Ali İzzetbegoviç'in başka bir sözü, savaş ölünce değil düşmana benzeyince kaybedilir. Bu noktada e, düşmanımızı iyi bilmeliyiz. Başta içimizde nefis ve şeytan düşmanlarımız var ve zahirde dinimize, namusumuza, devletimize, milletimize kasteden zahiri düşmanlar var. Ee, İnşallah Rabbim ümmetin birliğini, beraberliğini sağlamayı ve bu düşmanlarımıza karşı da uyanık olmayı bizlere nasip eylesin diyoruz hocam.
Amin.
Ee, son olarak ne söylemek istersiniz?
Bu noktada yine sizin de ifade ettiğiniz gibi bunlar bir kere iki kereyle mahsus değil. Bugün işte Bilecik Söğüt'te Ertuğrul Gazi Türbesi'ne gidiyorsunuz. Başınızı yukarı kaldırdığınızda türbe içerisinde Allahü Teala'nın ismi şerifinin yazdığı yerde kurşun deliği göreceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi şerifinin yazdığı yerde kurşun deliği göreceksiniz. Diğer sahabe efendilerimiz de aynı şekilde. Yunanlılar İstanbul'un fethini, Konstantiniye'nin İstanbul ve İstanbul olmasını hazmedemedikleri beş yüz yıllık o zaman içerisinde bu kinlerini nasıl sıcak tutmuşlarsa bin dokuz yüz yirmi iki yılında Ertuğrul Gazi Türbesi'ni işgal ettiklerinde özellikle mukaddesata o kurşunu sıkabiliyorlarsa, böyle bir düşünceyi sıcak tutabiliyorlarsa bu noktada biraz Müslümanların da yani sürekli evet hoşgörü her zaman olacak, evet biz her zaman insaflı olacağız, savaşta da insaflı olacağız. Çanakkale'de bunun örnekleri çok.
Evet.
Biz savaştığımız toplumlarda da böyle bir durumdayız. Fakat içimizden de bunu sıcak tutup evet bizim milli kimliğimiz, dini kimliğimiz bu ve bunun gereğince hareket etmeliyiz noktasında kendimizi sürekli e, perçinlememiz lazım.
Yani bunu ümit ediyorum, bunu murad ediyorum. Herkes için de bunu tavsiye ediyorum. Bu noktada gözler önünde olan bin dokuz yüz doksan beş, daha dün diyebileceğimiz bir durum.
Evet.
Orada insanlar hala bu olaya şahit olan binlercesi var. Çocuklarının sadece kafatasından bir parça veya kolundan, işte ayağından bir parçasının mezarı başında her sene gözyaşı döküyorlar. Onların hatırına en azından bu şeyi sıcak tutmamızı tavsiye ediyorum herkese.
Hocam geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın. İnşallah bundan sonra öyle olaylar yaşarız ki hem ülkemizde hem dünyada adaleti sağlayan konumda olup Müslümanların birliğine, beraberliğine vesile olacak adımlar atarız diyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Allah razı olsun hocam. Biz teşekkür ederiz. Böyle güzel bir programda vesile olduğunuz için özellikle teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün Bosna'yı, Bosna Hersek özelinde Srebrenitsa katliamını konuştuk. sekiz bin üç yüz yetmiş iki şehidimizin olduğu bir acı olay. Rabbimizden onların ruhlarının şad olmasını, şehadetlerinin kabul olmasını temenni ediyoruz. Bir daha ümmetin aynı hatalara düşüp aynı belalara düçar olmaktan da Rabbimizin muhafaza etmesini temenni ediyoruz. Rabbim gerek Balkan coğrafyasında gerekse tüm ümmet coğrafyasında hayırlı hizmetlere muvaffak etmesini, nasip etmesini bizlere e, temenni ediyoruz. E, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.